Değersizlik hissi kişinin kendisini önemsiz veya amacı yokmuş gibi hissetmesine neden olabilecek bir duygudur. Değersiz hisseden kimdir? Tabii ki nefs. Çevresinden ilgi görmeyen, yaptıkları onaylanmamış, görmezden gelinmiş, küçümsenmiş, aşağılanmış olan nefse değersizlik duygusu yüksek olur. Kendini yetersiz, değersiz hisseden nefsin dışarıya davranışı da kibirli oluyor ki sonucu keder ve pişmanlık ile bitiyor. Dışarıda olanları gerçek olarak değerlendiren nefs dışarıda değer bulmak için özünden verdikçe veriyor. Kendini ifade etmede zorluk yaşıyor, anlaşılmadığını düşünüyor ve kendini anlatmak için çırpınıyor. Dışarıdan beslenmeye çalışırken içeride kendini yiyip bitiriyor. Diğerine kul köle olmaktan kendi kulluk hakkına tecavüz ediyor. Dışarıda da aldatan, kandırılan, taciz gibi durumları izliyor. Kendisine onu çok sevdiğini söyleyen ama arkasından iş çeviren eşine, sevgilisine, arkadaşına, dostuna ama o aslında iyi birisi, ama o yakışıklı, güzel, karizmatik, dikkat çeken, tanınmış, herkes tarafından sevilen, çocuklarıma iyi bir eş gibi cümleler kurarak kendini kandırıyor. Neden bırakamıyor onu? Çünkü o zor zamanında yanında olmuş. O Ayşe'nin, Ahmet'in ona yapmadığını yapmış. Çünkü çok güzel ya da çok yakışıklı. Çünkü tanınmış biri. Ah zavallı nefs. Onunla olunca dikkat mi çekiyorsun? Onunla olunca sana da mı değer veriliyor? Beklenti, beklenti, beklenti. Fark et. O karşıda gördüğün senden yansıyan, sana nefsini gösteren hak. Sen onu senden ayrı görüp varlık verdikçe kendini tüketiyorsun. Aynanın karşısına geç, gözlerinin içine bak ve ona ne kadar değerli, ne kadar özel, eşsiz ve benzersiz olduğunu söyle. Bugüne kadar seni fark edemediğim için, değer vermediğim için senden özür dilerim. Bana yaşattığın her an için sana çok teşekkür ederim. Seni seviyorum diyerek özünle konuş. Özünün sana verdiği sureti bedeni sev, dokun, her zerren için teşekkür et. İyi ki varım de. Özünün değerini bil, özüne güven. Sen özüne değer verirsen dışarıda da değer veren görürsün. Kıymetinin bilinmesini istiyorsan önce özünün yani kendinin kıymetini bil. Kendi Rabbine kulluk et. Seni seviyorum. Kendimden kendime.